Et döner, dananın kaliteli bölgesinden, but bölgesinden yapılan yaprak, sırf yaprak et döner. Tavuk dönerde tavuğun göğsünden ve but butundan karışım yapılarak lezzetli bir döner hazırlanır.
Şu anda siparişler geldi. Hasan Usta siparişleri hazırlıyor. Lezzet dünyasından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir lezzetin peşinde dönercimize geldik. Şu an caddenin karşısında olduğumuzdan dolayı araçlar geçiyor. Burada ustamızla tanışacağız. E, dönerimizin tadına bakacağız. Nasıl yapıldığını anlatacak bize. İzmir Gaziemir cadde üstündeyiz. Şöyle içeri ilerleyelim. Ustamızla tanışalım. Ustamız gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Evet, Hasan Usta'nın yanına geldik. Selamünaleyküm, hayırlı işler Hasan Usta.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Şu anda Hasan Usta ne hazırlıyorsun bize?
Şu anda siparişlerim geldi. Tavuk döner üç parça çift dürüm çeşitlerinden hazırlıyorum müşterilerime.
Öncelikle Hasan Usta bize bu et dönerle tavuk dönerini anlatır mısın?
Et döner, dananın kaliteli bölgesinden, but bölgesinden yapılan yaprak, sırf yaprak et döner. Tavuk dönerde tavuğun göğsünden ve but butundan karışım yapılarak lezzetli bir döner hazırlanır.
Şu anda siparişler geldi. Hasan Usta siparişleri hazırlıyor. Et dönerimiz gördüğünüz gibi taze ve görüntüsü de çok güzel. Et döneri geceden mi hazırlıyorsun Hasan Usta yoksa bir gün önceden?
Bir gün önceden, bir, bir gün önceden hazırlıyorum. Ancak bu zaman düzgün bir şekilde marinasyonu olur.
Hasan Ustam şu anda gelen siparişleri hazırlıyor.
Evet.
Hem sen siparişlerini hazırla hem de röportajımızı yapalım. Bunlar şimdi e, ekmek arası mı ya da üç parça diye mi?
Evet, üç parça ekmek arası var. Bütün ekmek var. Şu anda çeşitler, istenenler bunlar. Biz de içini kısmıyoruz. Bol bol veriyoruz.
Bolca koyuyorsunuz.
İnsanlar verdiği paranın karşılığını alsınlar diyerek, güzelce doysunlar diyerek bol bol içini dolduruyoruz.
Şu mavi görüyor musun? Şurada mavi var.
Soğanımızı, yeşilliğimizi bol şekilde koyuyorsunuz.
Evet, soğan, garnitür, marul, domates, sos, özel sosumuz var.
Kendi sosumuz da var.
Seninki aynı onunki gibi olacak. İyi zaman. Aa, onu beş yıl
İç parçalarımız şu anda paketleniyor. Müşteriye gitmek üzere. Ustam kaç yıldır sen bu işi yapıyorsun?
otuz yıl.
otuz yıldır. Sıcakta otuz yıldır yapıyorsunuz.
Ortalama otuz yıl, evet. Bu da tam ekmek. Özel istek.
Tabii müşterinin isteğine göre her türlü talepte gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, özel istek. Aynen.
Şu an lavaş mı hazırlıyorsun?
Lavaş hazırlıyorum, evet. Lavaşları yapacağız, göndereceğiz. Çift dürüm olarak.
Lavaşları öncelikle ısıtıyorsunuz değil mi?
Tabii ki bol bol ısıtıyoruz ki sıcak soğuk gitmesin.
Dürümlerimiz o zaman hazırlıyor.
Evet.
Yeniden içine yeşilliğimizi, biberimizi, tuzumuzu dökmüş.
Aynı şekilde içerik bol bol.
Ustam hepsini bol miktarda koyuyorsunuz.
İçerik bol bol.
Hani bol kepçe dediğimiz şekilde.
Aynen. İnsanlar verdiği paranın karşılığını alsın. Güzelce doysun.
Evet, ürünlerimiz bunlar.
Bu şekilde pakete hazır. Gördüğünüz gibi ustamızın bonesi, maskesi, her şeyi hazır bir şekilde. Ustamız hijyene, temizliğe çok önem veriyor.
Aynen. En önemli olan o şu anda özellikle.
Hijyen şu anda çok önemli pandemiden dolayı.
Her zaman önemli ama şu anda her şeyden daha önemli.
Artık eliniz uzlaşmış ustam otuz yıl olunca.
Evet. Tecrübe tabii bu. Uzun yılların vermiş olduğu bir alışkanlık.
beş yüz.
Şimdi bu işletmemizin güzel sahibini de tanıyalım. Bu güzel yerin sahibi de burada. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abicim seni de tanıyabilir miyiz?
Tabii Muharrem İnceoğlu ben.
Ustamızla tanıştık. Muharrem.
Evet.
Ne kadardır buradasınız? Ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Ne kadardır buradayız? İzmir'de iki yıldır İzmir'deyiz. Yaklaşık altı yıldır da bu mekan açıldı. Yeni burası.
Yeni olmasına rağmen bayağı bir tanınan bir insan. Gaziemir tarafında bayağı bir tanınıyorsunuz.
Evet, müşterilerimize teşekkür ederiz bu konuda. Bize güvendiler, sevdiler bizi. Tadımız olsun, hijyenimiz olsun. Güler yüzlü hizmetimiz olsun. İnsanlardan mümkün olduğu kadar iç içe olmaya çalışıyoruz. Her şeyimiz şeffaftır, etimiz, tavuğumuz.
Hijyen, e, güler yüzlülük bunlar bence önemli şeyler.
Tabii ki, tabii ki.
Zaten şöyle içeriği de göstereyim. Hijyene çok önem veriyorlar. Pandemi dolayısıyla masaları tek tek şekilde ayarlamışlar. Karşılıklı oturacak şekilde. Maskemiz, bonemiz desen ustamızın sürekli ağzında sıcağa rağmen.